Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın gönlü güzel takipçilerim. Evet, bugün sabah sabah kalktım ve ilk işim hemen size video çekeyim istedim. Çünkü evimin temizliği, evimin işi daha hala bitmedi. Bu arada ilk defa izleyen takipçilerim için söylüyorum arkadaşlar. Tatildeydim. Yaklaşık bir 20-25 gün Rusya'da kaldık. Ondan sonra Afyon'da kaldım. Tatil dönüşü evime geldim. Osmaniye'deyim bu arada. Afyon'a her yaz zaten anneme gidiyordum. Ve sağ olsun komşum bakıyor çiçeklerime. Bu sene de o kadar çok sıcak oldu ki şu anda güneşten taraftaki balkonumu size göstermek istiyorum. Resmen semizotu tarlası olmuş benim balkonum. Ve size geriye kalan çiçeklerimi göstereceğim ama sağlık olsun diyelim. Komşumun da emeğine sağlık. Sıcaktı havalar. Günlük sulasam bile çok faydasını görmedik dedi. Sağ olsun yine Allah razı olsun. O sulamasaydı bunların hiçbir tanesi kalmazdı. Salondaki çiçeklerimi hepsini, yani ev içindeki çiçeklerimin hepsini salona toplamıştım ve klima çalıştı yaz boyu. Onlarda hiçbir zarar yok. Allah razı olsun komşum baktı. Sadece bir orkidem ve bir menekşem de var kök çürümesi. Onları da bakımını yapacağız. İyileşirse iyileşir. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Ve mutfak balkonumun videosunu çektim sizlere. Hem temizliğini yaptım hem de çekim öncesi ve sonrası gösterdim size. İnşallah nasip olursa orada da fazla bir zarar yok. Bir iki saksı çiçeğim kurumuş olsun. Sağlık olsun diyelim. Geriye kalanlara devam edeceğiz. Ve burada karşımıza gördüğümüz pembiş kızımız Pentas. Bugün balkon temizliği yapamayacağım. Bugün biraz daha ortalığı toparladıktan sonra kızımın okul kıyafetini almaya çarşıya gideceğim. O yüzden bu balkona bugün girişemeyeceğim. Size şöyle bir son durumunu göstereyim istedim balkonumdaki çiçeklerin. Ve inşallah temizlik bakım yaptıktan sonra da güzel bir rahatladıktan sonra da güzel bir video çekimi yapacağım size. Evet, dikenler taçlarımda sorun yok. Çok şükür elhamdülillah. Pentas Afyon'a gitmeden önce, tatile gitmeden önce 3 tane almıştım çiçekçiden. Bir tanesi kurumuş, 2 tanesi kalmış. Demek ki bu üst taraftaydı. Birini denemek amaçlı sıcağa dayanıklı mı acaba diye balkonun üst tarafına bıraktım. Bir tanesini de aşağıya bıraktım. Şöyle göstereyim. Bakın. Her ikisinin de gayet de durumu güzel ama bir tanesi kurumuş. Şunda bir tane daha vardı. Bakın semizotu çıkmış bol bol. Açimenesler. Burada kılıç çiçeğim yapraktan dikmiştim. Onlar gayet de iyi. Burada Afyon'da yarım yamalak kuruttum. Biberlerimi kurutuyorum. Saksıların üzerine bıraktım. Evet, şöyle gösterelim arkadaşlar. Dikenler taçlarımda sorun yok. Çok şükür. Çok güzeller. Sadece geldim rüzgardan bir tanesi düşmüş bu. Onu da düzelttim ama şöyle daha tam bakamadım bile. Sadece suyunu verebildim.
Buradaki sardunyalarım kurumuş. Şöyle bakayım. Yarım yamalak kuruyanları budamalarını yapacağım. Tekrar dikimini yapacağım. Şurada gitmeden önce buraya bir kaktüs dikmiştim. Selda Arda Bursa'dan gelmişti. Bakın. Büyümüş büyümüş buraya uzamış. Çiçeğini merak ediyorum. Evet, burada çiçeğimize demir suyu, yani paslı çivi suyu dökeceğim nasip olursa. Şu anda yaz sıcaklarından dolayı fazla bir vitamin vermeyin. Hiç vermeyin arkadaşlar. Havalar serinlesin. Ondan sonra verin vitamini. Bakın karşıdaki ağaç bile kurumuş. Bu ağaç benim evin balkonun hemen karşı tarafındaydı. İyiydi. Eve biraz şey yapıyordu. Kamuflaj yapıyordu. İyi oluyordu. Direkt evin içi görükmüyordu. Çünkü yatak odası balkonum. Genelde sıcaktan dolayı da açık tutuyorum ama neyse. İnşallah şu tepe kısmı budanırsa, şu alt kısmı tekrar büyürse bu bizim balkonun ön tarafına tekrar kamuflaj yapar. İyi oluyordu, perde gibi. Evet. Şöyle bakalım. Bakın şurada hoyam vardı. Üzerine saksı düşünce böyle yamyaslı olmuş ama iştahı gayet de yeri. Hiçbir şey olmamış. Burada nanem vardı. Kurumuş. Bakın burada kaktüsüm vardı. Halam vermişti gitmeden önce. Ve burada buz çiçeği çıkmış. Tohumu nereden gelmiş bilmiyorum. Belki kuşlar getirmiştir. Bakın bu devrilen saksım. Dip kısmında şey kalmamış ama gayet de yine de arsızlığından dolayı keyifleri gayet de iyi. Bunlara ben gitmeden önce gübre vermiştim. Bir şeyde ilkbaharda topraklarına. Ama keyifleri gayet de iyi. Sıcaktan hiç etkilenmiyor. Dikenler tacı. Aslında balkonu tamamen dikenler tacı doldurmak gerekiyor. Evet, burada kaktüsümüz. Allah'ım ya Rabbim, ilk defa göreceğim bunun çiçeğini. Acaba açmış solmuş mu, tomurcuk mu? Herhalde tomurcuk, bakın. Ben bunu açmıyor biliyordum ama bu kaktüs bende yıllardan beri böyle içeride tuttum, dışarıda tuttum derken böyle demek ki bir tane de şey olmuş burada, tomurcuğu olmuş. Bakın burada begonyam vardı. Bakın burada komşum kuruduğunu söyledi. Dedim ki sen onu yine de sula. Dip kısmında illaki vardır dedim şeyi. Kök kısmı kalırsa tekrardan filiz verir dedim. Tekrardan da filiz veriyor böyle. Rozet çiçekleri bu sardunya haline bakmadan açmaya çalışıyor.
Leş kaktüsüm, sukulentim, pentas şöyle tekrar göstereyim size. Çok güzel olmuş. Geldim geleli de sık sık suluyorum. İştahlandı. Burada rozet şeylerden, pardon, açimenes rizonlardan satışı yaptım. Çok az kalmıştı. Buraya da sımsık böyle hemen ekeleyiverip üzerini toprakla kapattıydım. Bunlar da ondan. Şöyle biberimi alayım. Burada hiç çiçek yok arkadaşlar. O yüzden bunu buraya koydum. Hem daha çabuk kurusun, çürümesin diye. Afyon'da kuruttuğumu kuruttum. Kurumayanları da böyle kurumamış, hafif ıslakken aldım geldim. Bakın her taraf ot olmuş. Testere dişli aloe veram. Sardunyam bu haline bakmadan açmaya çalışıyor. Şurada kalanşo mangini Emine Hanımcığım, o kadar kaldı. Yapacak bir şey yok. Evet, maydanozlar, rozet çiçeği, amaralis. Bakın güneş geliyor ama karanlık düşecek. Şöyle göstereyim. Dış tarafa gelen yerlere açmış begonvilim. Böyle. Şuraya bile taze filizi bakın. Gelmiş, açmaya çalışıyor. Evet, buraya mandavilla almıştım. Salnavilla diyorlar, mandavilla diyorlar, bilmiyorum, ben mandavilla dedim. Ve yukarıya çıkmıştı, tırmanmıştı. Tırmanmış vaziyette duruyor. Böyle olmuş, kurumamış. Ama çok güneşe dayanıklı olan ejder meyvemiz tam ana kökü kurumuş ama diplerinde böyle yaptığım fideler kurumamış çok şükür. Şöyle sağlam yerlerini alıp tekrar dikeceğim. Ve yaklaşık 3 yıllık, bu sene de tamamlasa 4 yıl olacaktı. Şep boyum kurumuş arkadaşlar. Tohumundan almıştım ama şurada bir tane çıkmış sanki. Evet, burada çıkmış bir tane. Evet, ejder meyvesi, kalanşo. Bu da full çiçeğim. Ben yokken açmış. Çok güzel kokusu olurdu. Bakın. Krem rengi açıyor. Gardenya diyenler var ama gardenya değil arkadaşlar. Full çiçeği. Kış aylarında soğuğa ve sıcağa dayanıklı bir bitki aslında ama böyle sıcağa dayanamamış güzellerim. Yine de dayanabildiği kadar dayanmış. Evet, bu da birkaç yıldan beri benim prensesim. Klasik dikenler tacı. Klasik dikenler tacı derken şurada hemen bir tane daha var. Klasik dikenler tacımız. Bunlar benim halamdan gelmişti bana. Evet, çok şükür buna bir şey olmamış.
Bende vardı kalan şu. Sonra kuzenime geçmiş. Kuzenimden halama geçti. Halamdan tekrar bana geçti. Evet, burada yine açimenes. Ve burada dikenler taçlarımız. Bakar mısınız? Kocaman olmuş. Saksısını değiştirdim gitmiştim ve gübrelemiştim toprağını da. Gayet de güzel olmuş ama tamamen gücünü yapraklanmaya vermişler. Ve külleme hastalığı olmuştu arkadaşlar. Ben bunu ilaçlamıştım. Bakın tazecik olmuşlar. Burada da böyle yeni yeni şeyleri de var. Eski çiçekleri, pardon. Eski çiçekleri var. Burada şey vardı sanki ama kurumuş mu? Bir tane kurumuş galiba. Tohumundan şey var, dip kısmında çıkmıştı. Dikenler tacı çıkmıştı. Kurumuş demek ki. Evet, balkonumun durumu böyle. Çok iş var ama evin içindeki işi de bitiremedim daha. Her yaz böyle bir koşturmacayla bir yandan Afyon'dan getirdiğim o sebzeleri, bir yandan o getirdiğim kışlık, hazırladığım kışlıkları araya gitmesin diye onu oraya, bunu buraya, şunu derin dondurucuya, şunu dolaba yerleştireyim derken bir yandan da temizlik, yaşam alanımızı temizlemeye çalışıyorum. Sanki yani ev yeniden sıfır göçse bu kadar iş olmaz. Her yaz böyleyiz. 2-3 ay evde olmazsan tabii her yer batacak. Bu sene ev içinde çiçeklerimde klima vardı. Tamamen her tarafı kapatıp gitmiştim. Fazla toz olmamış ama yine de her şey elden geçiyor. Bayağı bir yoruldum kaç günden beri. Bugün nereden baksanız bir haftaya yaklaştı. Çünkü geçen cuma gelmiştim ben. Bugün Perşembe, yarın cuma. Evet. Bugün Perşembe, yarın cuma, yarın bir hafta oluyor. Ben geleli bir haftada evin işini bitiremedim. Çok ayıp bana. Çok ayıp bana. Evet. Ay şu güzelliklere maşallah. Maşallah, subhanallah. Ya kızım okulu başladı. Okul başlayınca ona fazla yüklenmeyeyim istedim. Ona böyle yüksek dolaplara, mutfak dolabının içine falan girdik onunla beraber. Perdeleri de ona çıkarttırıyorum, yıkıyorum, ona taktırıyorum. Geri kalanlarına fazla dokanmadım. Çocuk çok yoruldu. Sağ olsun yardımcı oldu bana. Baya baya yardımcı oldu kuzum benim. Ama okula gidiyor, geliyor, çok yorgun. O yüzden fazla şey yapmıyorum. Ufak tefek yine de yardımcı oluyor kızım benim, prensesim.
Yapabildiğim kadar yapıyorum. Acelesi yok. Kafamıza vuran yok diyorum. Ben yavaş yavaş. Aman akşama yemek isteyecek kocam yok. Şu işi yapmamışsın diyecek kaynanam yok. O yüzden yavaş yavaş hem size bir yandan video çekeyim dedim, hem de yavaş yavaş işime başlayayım dedim arkadaşlar. Evet. Pentas. Çok sevdim, aldım bu çiçekleri. Bir tanesi kurumuş ama yapacak bir şey yok. 3'te 1. O kadarlık da olur. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir başka videomda inşallah tekrardan görüşelim.